Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle biraz ayarlayalım kameramızı. Güzel bir model yapacağız. Oldukça kolay bir model. Sadece ters ve düz örgüden oluşuyor. Herhangi bir ajuru falan da yok. Kışlık kazaklara, yeleklere, çocuk örgülerine, erkek örgülerine, kadın örgülerine çok yakışacak bir model. Şimdi iki modeli yan yana yaptığımız zaman bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Ben size sadece şöyle yarısını, yani bir modeli anlatacağım. Zaten modelleri tekrarlayıp yan yana koyduğumuzda böyle bir görüntü ortaya çıkacak. Model için gerekli olan ilmek miktarı on dört ve on dördün katları artı iki tane de bir baş bir son için kenar ilmeğine ihtiyacımız var. Ben on altı ilmek attım. on dört ilmeği modelin iki ilmeği de bir baş bir son kenar ilmeği, on dört ilmek attım. iki sıra haroşa geçtim ve beraber modeli kuracağız. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi hazırsak birlikte modele başlayabiliriz. Siz haroşa ya da lastik örgünüze nasıl başlayacaksanız başlama işlemini bitirdikten sonra benimle birlikte örgüye başlayabilirsiniz. Birinci sıramız. Kenar ilmeği örmeden aldık. dört ilmek düz. Örgümüzün düz yönündeyiz. altı ilmek ters. üç, dört, beş, altı. dört ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde ve ikinci sıradayız. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Üçüncü sıramız örgümüzün ön yüzü. Kenar ilmeği örmeden aldık. Birinci sırayla aynı örüyoruz. dört ilmek düz, altı ilmek ters.
dört ilmek düz. üç sıra geçtik. Örgümüzün arka yönünde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmekten sonra üç ilmek ters. Bu modelde hem tersten hem düzden model için farklı öreceğiz bazı sıralarda ilmekleri. üç ilmek ters ördük. bir ilmek düz. altı ilmek ters. bir ilmek düz. üç ilmek ters. Burası örgümüzün arka yüzüydü ve dördüncü sıramız idi. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeği örmeden alalım. Örgümüzün ön yüzü beşinci sıramız. iki ilmek düz. bir ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek düz. bir ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönündeyiz. Kenardan sonra bir ilmek ters, bir ilmek düz, on ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ön yönünde yedinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra buradaki dört düzle başlamıştık ve her sırada tersten başladık. Her sırada bir düzü farklı örerek burada pirinç basamağı yaptık. Şimdi kenar ilmekten sonra son bir düzümüz kaldı. Onu da ters örüyoruz. Bir ilmek ters. Birer birer. Ortadaki iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ilmeği düz olarak ördük. Son kalan düzümüzü de burada da ters olarak ördük ve kenar ilmeğimiz.
Örgümüzün arka yönünde ve sekizinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters, bir ilmek düz, ortadaki on ilmek ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. sekiz sırayı geride bıraktık. Şurada haroşa görünen kısımdan birer birer hem tersten hem düzden birer birer kaydırarak şöyle bir modeli açtık. Şimdi kapatıyoruz. Burada birer birer kaydırıp açtığımız, şimdi birer birer kaydırıp kapatacağız. Şurayı yapıyoruz. Modelimizin ön yüzü ve dokuzuncu sıradayız. Kenar ilmekten sonra iki ilmek düz, bir ilmek ters, ortadaki iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde onuncu sıra kenar ilmekten sonra üç ilmek ters, bir ilmek düz, altı ilmek ters, üç, dört, beş, altı, bir ilmek düz, üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Yine örgümüzün ön yüzündeyiz. on birinci sıra kenar ilmekten sonra bir, iki, üç, dört ilmek düz, altı ilmek ters, dört ilmek düz.
Ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzünde on ikinci sıra tüm ilmekler ters. Evet. Toplam on iki sıra ördük. Modelimiz on iki sıradan oluşuyor. Bu on iki sıranın tekrarından tüm yüzeyde böyle bir görüntü elde edeceğiz. Biz sadece şurasını yaptık. Şu kadar kısmını şuraya da bitirdik. Bundan sonra birinci sıradan başlayarak on iki sırada tekrar ederek böyle bir görüntü elde edeceğiz. Çok kolay, oldukça kolay. Ee, yalnız şaşırmamamız gereken tek şey şu açıp kapatmaları yaparken hem terste hem düzde birer tane kaydırarak gidiyoruz. Ona dikkat edersek gerisi oldukça kolay bir model. Bugünkü videomuz burada bitiyor. Videomu beğendinizse eğer beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.